Haydi reyde büyük haklarım, haydi lutlara büyük haklarım. Reitlerle herkes keleşle, hadi haklarım base gömmeye. Haydi reyde büyük haklarım, haydi lutlara güzel haklarım. Raitlerle herkes keleşle, hadi haklarım base gömmeye. Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Biz bir önceki partın devamı niteliğindeki bu partla devam ediyoruz. Bir önceki partta Wipe yeni geldi, bugün geldi. Biz de hani yer arayışları falan filan, itemlerle bilmem neyle.
Tamam Osman, buradan devam edelim. Ben fırınları attıktan sonra ben kulemi çıkayım abi.
Beleşten bir mal bulduk, yerleştik. Şimdi oraya bir fırın yapacağız ve dağın üstüne bir yerleşke kuracağız. Kuleli muleli. Öyle bir olaya girdik.
Gelen kim lan?
Ben
Tamam.
Tamam abi, şey geldi değil mi Muhammed?
Ben bir geldim.
geldim.
Tamam.
Abi ben fırınlara basıyorum.
Siz basın abi, ben şuralardan şey toplayayım. Madenleri. Bu arada maden varmış burada yani.
Topla topla sen Aynen öyle.
Şey var mı ya bizde?
Kanki.
Metal bıçak falan filan.
Heh. Kanki bir tane, evet onlar lazım abi. O zaman o işi Muhammed'e verelim abi.
Şimdi bir şey diyeceğim. Yanımızda bir loot alanı var ama orası şey. Hani üste çıkmalık. Orayı yapamaz Muhammed. Şeye gitsin. Ne derler oraya?
Bir dakika, şimdi artık hazmata gerek yok değil mi?
School. Tabi tabi yok. Ama üstüne item giymen lazım. Elbise melbise.
Tamam. Ama sen şimdi eve geldin mi abi? Bizim eve, küçük eve.
Hangisi bizim ev?
Neredesin sen?
Dışarıda geziyorum ama. Bir tane böyle silindir.
Dur dur tamam. Fırını var içeride. Orada mısın sen?
Aha, oradayım.
Tamam bekle beni orada.
Eyvah, kurt orada.
<laughs> Geliyorum bekle. Nerede kurt?
Nerede yok, hadi.
Dur dur bekle. Muhammed kurtla göz göze geldi. Hangisi alacak? Muhammed ve... Sesi geliyor kurtuna, ne kurt? Aa gördüm kurtu, tamam.
Aa, orada bak kurt. Hallet onu bir.
Olaya bak abi. Kurdun ihtişamı.
Tamam aldım kurdu.
Şöyle bir şey yapalım
Allah razı olsun.
Geliyorum.
Fatih. Fırınları attıktan sonra acilen ben silah gövdesi bulacağım. Bu yarı otomatik.
Tabii tabii.
Onunla abi bizim tüfekleri basalım.
Muhammed gel. Muhammed gel içeri Muhammed.
Şunu da basalım da arkadaşlar hazır olsun.
Muhammed şimdi şu sandıktan abi şunları al bakayım.
2 saat beklemek zorunda kalmayalım.
Şimdi bak bu baltayı alıyorsun abi. Bir de kazmayı al abi.
Benim o zaman üst başımı ben Muhammed'e vereyim. Al şu üst başı.
Ben oraya kumaş koydum lan.
Ya sıkıntı yok. Muhammed ne yapıyorsun biliyor musun abi? Bak. Bizim loot alanı nerede? Ha şu militariye falan da girebiliyor değil mi?
Tabi tabi oraya girsin zaten.
Sıkıntı olmuyor. Tamam.
Militeri yok da şey var, su kulesi.
Muhammedciğim. Beni bir bekle. Beni bir bekle. Ben sana direktif vereceğim. Eridi mi lan bunlar? Oo, 1K metal olmuş eritilmiş.
Güzel. Bu arada o adamların nereden geldiğini buldum galiba.
Gel.
O ne lan, orada adam mı var?
Tamam abi.
Yok, loot galiba.
Gel Muhammedciğim. Gel canım. Muhammed bak bizim evimiz şu an şu, tamam şu kulübe var ya şu.
Hı.
Oraya gitme, buraya geleceksin tamam mı kastıktan sonra? Şifreyi falan da yaz. Aynı şifre gene. Şimdi söyleme, burada videodayız.
Tamam.
Burada kasıyoruz abi. Tulum mulum da atarım ben şimdi buraya. Gel abi içeri.
Loot'un yanında bayağı var.
Bak yemek var burada, gel ye.
Maden.
Yemekleri ye abi. Tamam.
Beyler X tüfek gövdemizi çıkarayım mı size?
Aman yarabbim.
Tabi. Çıkartırım ha.
Aa sikimli şeyler basılıyor gel. O iyi bak.
Neyse hadi teknoloji çöpü çıktı.
Muhammed şimdi ne yapıyorsun biliyor musun abi? Loot alanlarına gidiyorsun hadi. Bütün lootları sömürüp gel.
Tamam.
Metal boru, bıçak ağzı. Hadi.
Nükleere gideyim o zaman.
Tabi tabi.
Yok lan, hemen yanımızda şey var.
Yok yok yok.
Su kulesi.
Nükleer değil. Military var bak. Su kulesi var, military var.
Ya, tamam.
Çok uzağa gitmene gerek yok hocam. Ben de surları basıyorum Osman.
Şimdi bas abi, ben 3 tane basıyorum.
Bir sürü basmalık şeyimiz var.
Hacı kapı da lazım ya şimdi.
Geldim emmoğlu.
Bu arada mağara var yanımızda. Dur lan, mağarada şey olur. Gireyim.
Menekşe kuzular sesine geldim. Geldim emmoğlu. Aga fırınları nereye atayım? Düz atayım mı şimdi ben? Kafama bir yer kestirdim.
Kafana kestirdiğin yere at ama lütfen yanına bitişik olmasın fırınlar. Hareket edemiyorsun.
Lan niye bağırıyorsun ki? <laughs> Ahmet olsa öyle derdi. Hey gidi Ahmet'im sağ olaydı olaydı buralarda. Kanka bir dakika lan, burada da tam anca düz yer burası. Buraya atacağız.
At anacım sen.
İyi madem.
Senin attığın yerde toprak bitmez.
Ya da abi gel sen at ya. Şimdi döversin beni. Akşam yemek vermiyor arkadaşlar sonra yanlış atıyorum diye.
Tabii. Maaşından kesiyorum.
Ben de bu dağların sesine geldim.
<laughs> Name de yapıyor.
Geldim emmoğlu. <laughs>
Ay! Ben hayatta buradan gitmem.
Ay.
Oğlum mağaraya <laughs> diken koymuşlar ya.
Ne bağırıyorsun? <laughs> Gitme gitme, aman aman aman.
Babi tuzağı.
Çıkınca da basarız. Yalnız sırf şu kapılar güzel gözüküyor diye ultra'da oynuyorum. O da senin hatırına.
Baba biz her zaman ultracıyız.
Ay, ultra o, ultra.
Ultra, ultra.
Ha, Alcatraz mı lan bu? Ne ultra?
Baba maden galiba in the tower. Run out of.
GG.
Run out of maden.
Tamam. Kaç? İki sur oldu mu?
4 mü? Kaç oluyor? 4 oluyor.
Oo süper abi, tamam. İstersen gel bir daha git, bir el daha git.
4 mü 5 mi lan?
Karanlık oluyor, sen bilirsin.
Dur geleceğim. Şu etrafı da alayım da. Kimse yok lan burada.
Daha iyi daha iyi. Oğlum o dolacak sen şimdi. Bak server kaç kişi oldu abi biliyor musun sen? Ha? Hiç haberin yok mu? Kaç kişi olduğunu.
Kaç oldu lan?
Ha, 40.
Metal bıçak hiç mi yoktu evde Fatih?
Bir tane var hocam. Bir tane.
Baba bende de 2 tane var. 2 tane lazım.
Muhammed bulur şimdi ya. Metal yay da bulun ha Muhammed.
Abi bu.
Tamam.
Buz çekici hayat kurtarır abi.
Benim görevim ne şimdi? Metal bıçak mı?
Full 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 full.
Oha madenlere bak abi.
Her şeyden her şeyden.
Dur şunları alıyorum.
Hepsini getir. Allah'tan çok sandığımız. Ne toplarsan topla getir. Boş propan tankı, muşamba. Çevireceğiz çünkü onları. Kendini unutma da. Hocam şuradan ben bir ağaç yapayım bari, ne yapayım? Aa, kumaşları ekince artık direkt gözüküyor. Aa, drop tam üstümüze geliyor. Tam üstümüze.
Ay bok yedik o zaman. <laughs> İfşa.
<laughs> Hak klanı ifşa. Ben giderim ha atarsa.
Ha, harbiden tam üstümüze geliyor.
Dikiş setleri de önemli Muhammed. Full set yapacağız kendimizi. Hep aynı giyineceğiz beyler, ona göre.
Tamam.
Bir fake daha mı yapsak?
Ben diyorum ki şu skinden alsak mı ya? Yarı otomatik skin'i var ya tüfeğin.
Ha. Baba yani para kalmadı biliyorsun. En son Özsüt'te dondurma yedik.
Siz siz olun, öz sütte dondurma yemeyin.
Abi tam artık oğlum bir dakika, artık uçak çok tepeden mi uçuyor lan?
Evet evet yükseldi.
Yükseldi.
Baba maden, bura maden sıçıyor.
Taklacı.
İnşallah atmaz ya Rabbil Alemin. Bir insan drop'un atmaması için dua eder mi?
Sen ne yapıyorsun biliyor musun abi?
Ediyor işte.
İşte. Abi sen 8 sur olunca dön, zaten 8 sur olana kadar 10K metal olur. Eritiriz onları.
Acayip bir maden bolluğu.
Güzel, kolayladık bayağı. Bayağı odun kasayım da şimdi şey olmasın.
Allah'ım atmadı be oley.
Süper abi. Ben şu karşıyı sömüreyim ben. Sen nereye gittin Muhammed? Su kulesine mi? Nereye gittin?
Geri döndüm ben. Gece oluyor ya.
Ne alaka oğlum? Sömür, gece de sömür.
E kurt çıkıyor. Yok kurt çıkıyor göremiyorum.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Cidden gece daha çok geliyor.
Oğlum şimdi Muhammed öyle diyorsa sen yalan mı söylüyor diyeceksin. Muhammed
Hı
Hocam yok yani.
bu şeyin ustası. Kurt nerededir, ne zaman çıkar?
Hocam 15 tane bandaj yap kendine. 15 tane bandaj yap. Köpek geldi mi baltayla zaten vuruyorsun. Sen ölmeden.
hı.
Canını yüzle. Ben gidip odun kasayım bari.
Sen git odun kas.
Ne de haklıymış meğer aşk uğruna yananlar. Sen de beni yakıp gittin geçen yıl bu zamanlar.
Sen şu an şarkı dinliyorsun herhalde.
Yok canım, arabesk hocam.
Baba ben öyle şey kasamıyorum, ses kasamıyorum.
Ben 80k odun kasıyorum beyler.
Kas. Ben de dönüyorum abi. Çok rikisli durumlar.
Sen abi ne yapıyorsun biliyor musun?
Geren çok.
Dön. Fırınları bir at 3 tane. Ondan sonra surları bırak oraya abi.
5.
Bir el daha çık.
7 sur oldu.
Tamam. 2 sur falan daha büyük ihtimalle. Ya 1 ya 2. Ben şimdi odun kasayım. Ben kendim full set yaptım beyler. Kahve kutu kaskı falan.
Aa, radyasyon alıyorum.
Tabi tabi o 20'de mi 10'da mı ne duruyor? Hiç sıkıntı yapma, ölüyorsun.
Hı.
Muhammed dön.
Muhammed dön. <laughs>
Muhammed loot alanına girdim abi. Bak yerdeki kumaşları topla. Full bandaj olsun tamam mı envanterim? Full. Hep bandaj bas.
Bir ilahi söyle de Fatih ya bu gecenin sessizliğinde kuşlar cıvılır.
Sümbüle gel. İlahi mi?
Sümbüle gel ne demek ya?
Ne bileyim lan, birden aklıma geldi.
Allah. 3 var, 7 var, 12 var, 40 vardı. Ve aleykümselam, hoş geldin.
Gel gör beni beni aşk neyledi.
Beni aşık neyledi
Ben mi söyleyeceğim sen mi söyleyeceksin oğlum?
derde girizgah eyledi. Buyurun hocam, devam edin.
Ya abi. Bana ne ya? Hadi.
Aa, olur mu?
Eksi 13, eksi 10. Ba ben geliyorum eve de inşallah bulurum. Vallahi yazıklar olsun. Nereden de abi? Heh.
Biziz Eşref abi diyor alttan ha.
Şöyle söyleyeyim, 4K metal oldu. 1700 kükürt oldu.
Çok güzel.
Canim. 7 tane de şey olsun.
Hemen. Ne yapacağız Osman biliyor musun abi? Zaten evimiz hazır.
Biri somebody cutting taş.
Fırınlarımızı tamamen bitirelim.
Sen mi?
Ben.
<laughs> Tamam.
Hı hı, benim.
Fırınımızı tamamen bitirelim Osman, tamam mı?
Hı.
Sonra yarı otomatik öyle zaten buluruz hemen.
Hı hı.
Abi full set yapalım kendimize. Hemen o hani ilk yerdeki adamlar vardı ya böyle. Onları gidelim abi, mıhlayalım maden kasarken.
Olur. Şey basalım. Tüfeği basalım abi.
Şırınga. Hocam şırınga da basalım.
Mermi mermi.
O yüzden ayıları alalım.
Oğlum bir dakika, 400 tane düşük kalite şey vardı.
Fırın yaptım abi. Bir fırında benim üstümde ona göre. Getireceğim şimdi.
70 tane kalmış. Ha tamam o zaman oğlum, 4 tane fırın neyimize yetmiyor.
Aynen. İşte 4 fırın yetiyor. Geleceğim ben şimdi. Fırın, şeyi kasıyorum, odun.
Nereye koyduk lan? Ha burada. Baba sen gel bir fırını nereye atacağımızı kararlaştıralım.
Bir İstanbul sabahı. Ben siz yapamayız.
Pardon. Göbeğim seninle bağlanmış.
Bir İstanbul sabahı izliyorum seni kara gözlüm. Denizin güneşe vurduğu günlerde seni hatırlıyor bu gözler. Kız Kulesi'ne bakıyorum.
Şöyle bir şey, bir dakika, nerede lan?
Gençliğimiz aklımıza geliyor. Vapur semalarında Kadıköy'e gidiyorum. Yanımda bir arkadaş, yanımda bir koldaş. Çamlıca'ya gidiyorum, gözlerim kapalı. İzliyorum boğazı, nefesim darlı. Simit atıyorum martılara belki vapurdan. Belki tutturamıyorum. Denizler dalga dalga beni çarpıyor. Sana derdimi anlatamıyorum.
Yemin ediyorum şarkının sözlerine bakıyor şu an.
Benim adım Seyfullah.
Yoksa
Allah çarpsın sallıyorum.
adam şair, yemin ediyorum şair ya.
Vallahi salladım. Yemin ediyorum sallıyorum şu an. Oğlum ne güzel giriyordum ya. Benim adım Seyfullah. Boğazdayım. İzliyorum boğazımı.
Boğaz ne?
Belki özlüyorum derinden. Belki çekiyorum derinden. Ama yine de seni özlüyorum be. Seni özlüyorum be.
Seni özlüyorum ulan Meltem.
Verin ulan şarkıyı.
Dın dın dararan dın dara dın dın.
Aşkımı bugün.
<laughs>
Gelen benim böyle. Abi dağın tepesi en iyi yermiş ya.
Oğlum hadi sene nerede bu?
Geliyorum geliyorum. Geldim abi, çık al fırınları gel abi.
Abi gerçi akşam ya.
Kamp ateşini bas sen.
Neyse sabah olsun da.
Baba tamam. Ha tamam. Eve geliyorum.
Bedavadan ev yaptık yemin ediyorum. Eve harcayacağımız taşları sur yaptık.
Kanki şey yapalım şimdi. Ben şuraya mı bırakayım odun? Büyük oldu. Şuraya bırakalım. Burada odunlar var beyler bakın.
Taşları da aldım abi. 2 tane daha basayım.
Kanki ha şunu alsana abi. Şunu al abi. Ha al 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 al. Tamam sur tamamlanır al. Yolda kastım. Sur basalım ya da
Gerçi sen
5 tane.
ver ben basayım.
bassana lan. Dur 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 aynen.
Evet. Tamam. Bir sur daha bastık mı herhalde tamam.
Aşk uğruna. Şunu da al abi sen.
Ay yeni şey getirmişler. Üstüne basınca yanmıyor. Açacaksın.
Tabi tabi ne saçma sapan iş.
Şimdi.
İşleri güçleri yok, yaptıkları şeye bak abi.
Bir dakika oğlum.
Dur lan şuradan yeni bir item vermiş.
Benim bir aşağı eve. Beyler bir dakika, bu metalleri harcamayın abi. Nereye harcadınız onları? Fake'i yapacağız.
Metalleri mi? Ne bileyim abi, biri silah mı yaptı onunla, ne yaptı bilmiyorum.
Fake'i yapacağız. Kanki o zaman ben ilk eve gideyim. Abi yok şey lazım. Adını söyle.
Ben yaptım ben.
Fırınların fırın fake'i.
Oğlum silah basıyorum. Yarı otomatik tüfek.
Bas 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 tamam bas. Zaten fırınları yaptık mı üretim tavan olacak.
Daha sabah olmadı abi. Bu arada şey... Bu ne lan? Al lan al. Lan! Alamadım!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Benim mi diyor bak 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 bak. Ay bu kadar mı?
Ne bu kadar çirkef, bu kadar şey bir insan görmedim.
Abi 5 metal bıçak az olmuş abi. Basıyorum kazma.
Aa bas bas. Kazma mı balta mı basacaksın?
Kazma kazma. Oğlum baltamız var ya zaten. Metal şey.
Şöyle bir şey diyecektim, unuttum. Ne diyecektim? Ne diyecektim lan?
Ne diyecektir oğlum? Osman al şunları bakayım.
Vallahi unuttum. Ver. He he he. Boş şeyleri abi.
Fırına.
Şeyler var ya, boş konserve. Balık konservesi.
Aha.
Onları atmayın da abi. Duvar şeyi yapılıyor onlarla. Mumlu, şamdanlığı neyse artık.
Ey Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah.
Bir bakalım nasıl, şekil mi şukul mü? Aleykümselam Dark Knight'cığım, hoş geldin canım. Abi niye güneş açmıyor?
Ben bir aşağıdaki eve gideyim de kanki metaller erimiş mi bakayım.
Sen bir bak.
Çalmış. Aa, hala yanıyor lan. Çalmamış. Oo orada var ya 2K olmuştur. Aa bizim şey mesaj atıyor İlker.
Güzel.
Geleyim mi orada?
Gelsin.
Baba biz bizeyiz artık.
Bu baba bence gelsin.
Kimseyi çağırmıyoruz.
Şunu söyleyebilir miyim size beyler? Yatak yok.
Alacağız.
Aynen aynen. Kumaş var mı abi?
Kumaş da yok. Biri çalmış.
Ay ay.
Ne oldu, köpek mi yine?
Kanki 1.5K metal olmuş lan.
Oğlum lanet olası ay, şuradan bir defol git ya abi, bu ne?
Da. <laughs> O ne ya?
Fatih nereye atalım abi? Sen gel de güneş açıyor yavaştan.
Tamam dur geliyorum. Şimdi bir saniye. Tamam geliyorum abi.
Aleykümselam İlker'cim.
Abi kumaş yok mu? Tulumlarımız yok bak he.
İki tane yatak yapıyorum ben, iki tane.
Ha, yap abi.
Yap yap.
Kendini at bana at.
Birine İlker'e atarız. İlker'e atmayalım mı?
Hocam bekle bir onu çekeceğiz şimdi biraz beklesin. Dur ben konum bir onunla.
Fatih sen konuş İlker'le, ben şu an yazamıyorum.
Tamam. Kanki fırınları al gel bakayım.
Tamam.
Evin önündeki benim, gel abi. Ben diyorum ki şimdi her yer şey. Sanki bir tek şurası güzel gibime geldi. Hani şurası bir yer. Şuralar. Ne bileyim bu taraflar düzlük mü abi?
Çok uzak değil mi lan? Şuraya atalım, gel abi.
Kanki ama işte yakın.
Gel şu arka taraf.
At abi o zaman.
Ve buralar. Atmayalım mı? Dur bakayım şöyle oluyor mu?
At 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 at. At abi. Nereye attın?
Hı, sıç. Şöyle mi atacağız?
Tamam baba o sıkıntı yok. Ayrık ayrık at bakalım. Ya bu ne abi, buraya odun koymuşlar.
Bir tane yatağı kime atayım?
Allah. O odunu şey yapacağız.
İlker.
Bir yerimize sokacağız bu odunu.
Tövbe innet yine. Kendini attın mı Muhammed?
Bir tane attım.
Tamam. Şimdi şey atıyorsun ha. Söylüyorum ismini.
Çık bakayım oradan canım.
Muhammed sen dur bekle.
Tamam.
Ben çekeceğim. Benim arkadaşla ben çekerim.
Tamam Fatih.
Osman giriş ne taraftan olsun?
Bence bu taraftan olsun. Dur bakayım şöyle bir şey de yapmam.
Hocam bu ne burada ya? Şöyle mi? Ha?
Dur. Baba çok biraz daha büyüt.
Ha böyle olsun da.
Çok küçük oldu. İnşa engelini de atacağız.
At abi sen. İnşa engeli basmamız lazım. Muhammed içeride odun var ya kanki, inşa engeli bassana.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun lan? Ha engel için.
Buraya da inşa engeli. Tamam. Sen at oraya.
Odun var. Şuraları bir kapatsana, ben taşlayayım falan, metalliyim. At şu önüne de at abi.
Şuraya da kanki bir şey atar mısın?
Ne abi?
Ha, şunun tepesine. Tepeye.
Lan dur, yanlış.
Tamam. Muhammed neredesin abi?
Buradayım.
Evde misin?
Yok yok, burada fırında.
İşte
Tamam gel Muhammed buraya tulumu ver abi.
şeyde sandıkta falan.
Ha tamam.
Adam mı gördüm? Domuz mu? Domuz. Ne lan o? Somebody there. Kimdir o? Geyik miymiş?
Alet dolabı bastım.
Tamam şey yaptım yatak. Alet dolabını Osman'a vereceksin abi.
Baba bir dakika, şey var mı? Sende olmadı mı oğlum sur? Sur lazım 2-3 tane buraya.
Oldu oldu getirelim.
3 tane lazım herhalde. 3 tane.
Baba.
Bende bir tane basılıyor. 2 tane basılmıyor mu sende?
Bir tane hocam. Vallahi
Ver abi bana.
Evet.
bir çıkın bakayım. Tamam mı la, buradan atıyoruz işte yavşak.
Tamam. Şuraya da Yok yok.
Geniş mi alalım? Dar alıyorum. Ama gerçi hocam zaten bir çık bak.
Şöyle şöyle geleceksin işte.
Böyle atılıyor anca.
Yani.
Buradan hocam iki tane mi lazım?
2 tane lazım. Bir tane bende basılıyor.
Tamam kasarız kasarız. Benim zaten kazma da basılıyor. Şey de yollarız abi oraya İlker'i.
İnşa engeline koyun abi. Kapı da koymamız lazım.
Muhammed inşa engeli nerede abi? Koy oraya.
Ben de
Muhammed lütfen Muhammed.
Şuraya şunun üstüne.
Bu ne abi ya? Ne saçma bir şey bu ya.
attım.
Al. Ha. Leva kapılar basılıyor beyler. Aa bu ne güzel fırın oldu lan. Değil mi? Ne oluyor lan?
Bu ne lan? Yok artık.
Ha. Evdeki engelliyor mu?
Sakın.
Yo. Odunun üstüne atılmıyor.
You are trying to place the too close another.
Bu ne oğlum?
Aa, yakın diyor. Yakın.
Kanki kusura bakma da sen oraya şimdi atarsan onu biz nasıl geçeceğiz abi oraya?
Evet yakın yakın. Bir dakika, yakın oldu. Evdekine yakın. Şöyle yapacağız o zaman. Dur.
Aha şey spamlandı. Aa dişli çıktı.
<laughs>
Gelin alın abi şuradan.
Tamam. Muhammed al onları sen. Aldım abi. Kapatmak için taşımız yok oğlum. Metalleri getirin de eritelim.
Tamam ha doğru.
Birisi alır mı alır şimdi.
Tamam kapıyı koy. Arkaya zaten suru yaptık mı kapanacak. Abi inşallah şu sur yeter buraya ya. Yetmeyecek herhalde ama.
Kanki o suru güzelce kapatabilirsen yeter biliyor musun?
Yetti.
Aha. Yok.
Yetmedi. Allah kahretsin.
Yetmedi. Burası var. Hocam buradan çıkılmıyor herhalde. Ha şuraya bak bakayım. Burası tamam. Bir sur lazım.
Çıkılıyor çıkılıyor. <laughs> Bu ne oğlum?
Hayır hayır hayır. Burası burası. Bura çıkılmadığına göre oraya bir sur lazım.
Şöyle bir olay yaparız. Şöyle yapamaz mıyız oğlum?
Olur.
Tabi tabi. Evet evet evet.
Yani.
Tamam tamam. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun Osman? Eve git, bütün metalleri getir, odunları. Üretim başlasın. Hadi bakayım.
Metal. Tamam, metal yapacağız şimdi, eriteceğiz. Odun var mı odun?
Var var var, kastım. Git fırından getir.
Bu arada videoyu ben yine bitireyim abi. Kaç saat oldu bu? Son attım. Olmuş mudur yarım saat?
Kapat kapat. Kapat. 20 dakika 25 dakika olmuş.
Aynen. Arkadaşlar bu videomuzu da burada bitirelim. Bundan sonraki videolarla görüşmek üzere.
Hocam bu arada
Hoşça kalın.